Yatırımsız bir şekilde ayda on dolar kazanmaya hazır mısınız? Hadi başlayalım. İlk olarak ücretsiz bir şekilde üye olduktan sonra ana sayfadan almak için tıklayın butonuna tıklıyoruz. Buradan satın alın sıfır dolar yazan butona tıklıyoruz. Ardından robot deposuna girerek etkinleştirme yazısına tıklıyoruz ve artık aylık on dolar kazanmaya başladınız. Diğer para kazanma yöntemi ise siteye referans getirmek. Ana sayfadan paylaş butonuna tıklayarak referans linkiniz veya referans kodunuz ile tanıdıklarınızı davet edebilirsiniz. Ana sayfadan ekip kısmına girerek davet ettiğiniz üyeleri yani referanslarınızı görebilirsiniz. Birinci seviye üye sizin davet ettiğiniz üyelerdir. Bu üyelerden yüzde on iki komisyon kazanırsınız. İkinci seviye üye birinci seviye üyelerinizin davet ettiği üyelerdir. Bunlardan yüzde altı komisyon kazanırsınız. Üçüncü seviye üye ikinci seviye üyelerinizin davet ettiği üyelerdir. Bunlardan ise yüzde üç komisyon kazanırsınız. Merak etmeyin, bu komisyonları site karşılamakta. Bir diğer para kazanma yöntemi ise robot satın almaktır. Ana sayfadan robot merkezi kısmından daha fazlaya tıklayarak robotları görebilirsiniz. Gördüğünüz üzere beş adet robot bulunmakta. Birinci robotumuz yaklaşık dört yüz elli Türk Lirası değerindedir ve aylık yedi yüz sekiz yüz Türk Lirası kazanç sağlamaktadır. İkinci robotumuz yaklaşık bin dört yüz elli Türk Lirası değerindedir ve aylık iki bin iki bin yüz Türk Lirası kazanç sağlamaktadır. Üçüncü robotumuz yaklaşık yedi bin iki yüz Türk Lirası değerindedir ve aylık on bin on bir bin Türk Lirası kazanç sağlamaktadır. Daha yüksek fiyatlarda ve daha yüksek kazanç sağlayan robotlar da bulunmakta. Peki bu paraları veren site nasıl para kazanıyor? Web TRAX bir kazan kazan sistemidir. Yani bizim yatırdığımız paralar ile otomatik olarak kripto paralarını en ucuz şekilde bir siteden satın alıp en pahalı şekilde başka bir siteye satmaktadır. Bu sayede hem kendileri hem de biz güzel kazançlar sağlamaktayız. Gerekli videolar ve bilgiler hesabımızda bulunmakta. Dilerseniz göz gezdirebilirsiniz. Sizlere kendi kazançlarımı göstermek istiyorum. Web Trax'ı yaklaşık bir aydır kullanıyorum ve elimde birinci, ikinci ve üçüncü seviye robotlardan birer adet bulunmakta. Yani yaklaşık dokuz bin Türk Lirası gibi yatırımda bulundum. Şu an ise günlük referanslarımdan beş dolar kazanıyorum ve robotlardan ise yaklaşık on bir dolar kazanıyorum. Bu da günlük on altı dolara tekabül etmekte. Para yatırma ve para çekme kayıtlarına tıklayarak üyelerin çekim taleplerini görebilirsiniz. Web TRAX şu an sorunsuz bir şekilde devam etmekte. Kripto paralar var olduğu sürece de Web TRAX var olacaktır. Geç olmadan yerlerinizi alın derim. Herkese bol kazançlar dilerim.